Dostlarım hepinize merhabalar. Videoya geçmeden önce lütfen dostlarım beğenip destek olursanız çok sevinirim. Dostlarım daha önce buraya 100 dolarlık bir yatırım yapmıştım. Burada anlattıklarımın hiçbirisi yatırım tavsiyesi değildir. Kendi yaptığım işlemlerdir dostlarım. Kendi güvendiğim sistemleri sizlerle paylaşıyorum. Burada pad token kazanıyoruz arkadaşlar. Pagadi uygulamasında. Pagadi One'ın bu uygulaması kendi kontrat adreslerini falan da yayınladılar arkadaşlar. Bakın burada da ekranda da görüyorsunuz zaten. Uygulamayı güncellediler. Kendi Ethereum ağında işte kontrat adreslerini çıkardılar. Pad token kazanıyoruz burada dostlar. Aşağı bıraktığım linkten kaydolduğunuzda dostlarım sizlere 3 gün geçerli 100 USDT'lik bir yatırım bonusu verecek. Bununla 3 günlük plan satın alabiliyorsunuz. Daha fazlasını alamazsınız. Onu aldıktan sonra 3 günün sonunda 3.6 USDT'lik bir kazanç elde edeceksiniz. İlaveten bu uygulamaya Türkçe dil desteği geldi. Şu yukarıda en sağda dünya simgesi var. Buraya bastığınızda dostlarım yeni eklendi. Vietnamca, işte Türkçe eklendi. Türkçeyi seçtiğinizde tik olacak böyle kırmızı, pembe. Enter'layacaksınız. Ondan sonra uygulamaya girip dostlarım kazanç sağlayacaksınız. Burada dostlar Telegram'da da 110 bin, 113 bin civarında, 115 bine yaklaştıydı bir ara. O civarlarda 110 binin üzerinde bir takipçisi var. Buradan plan satın alıyorsunuz. Bakın toplanacak olan pad token diyor. Ben dün akşam claim etmemiştim. Burada el simgesi var. Basıyorsunuz. Ana bakiyenize geçiyor dostlarım. Başarılı diyor. Minimum 10 dolar olduğunda çekim yapabilirsiniz. BSC ağını da yeni eklediler dostlarım. Bakın buradan 3 gün bittiği zaman arkadaşlar buradan eğer kazanç sağlamak istiyorsanız minimum 100 dolarlık bir yatırım yapmanız gerekiyor. Yani eğer aklınıza yatmadıysa devam etmezsiniz arkadaşlar. Bakın şu anda pad token'in grafiği fiyatı burada 0.57 cent, yani 57 cent şu anda 1 dolara doğru gidiyor. Bir ay önce arkadaşlar bunun fiyatı 15 cent civarıydı. Bakalım. Ya burada grafiği normalde görünüyordu. Şu anda niye böyle oldu? Bakın arkadaşlar ana sayfaya geldiğinizde şu andaki fiyatı 57 cent. Bir ay önce falan 15 cent civarlarındaymış bunun fiyatı. İlaveten arkadaşlar nasıl çeviriyorsunuz? Burada bakın şimşek kısmı var. Buraya basıyorsunuz. Burada biriken pad tokenlerinizi dostlarım %5'lik bir kesinti fee karşılığında çevirebiliyorsunuz. Benim şu anda çevirmeyeceğim ben. 34 adet var dostlar bakın.
Miktar 34 adet olduğunda 20 dolara ben bunu şu anda çevirebilirim. Daha önce de buradan 20 küsur dolar çekim yapmıştım arkadaşlar. Bu kısım bu böyle. PH şey bakın taahhüt yazıyor. Eskiden İngilizce olduğu zaman PhD taahhüt kısmına basıyorsunuz. Soldan en soldan bir ön sağdaki ana sayfanın sağındaki yere 3 günlük size verdiği ödülle %1.20'lik bir kazanç elde ediyorsunuz günlük ve son toplamda %3.60 kazanç sağlıyorsunuz. Bakın dostlar, 100 dolar minimum. O bittikten sonra diyelim ki 100 dolar yatırım yaptınız. 360 günlük plan satın alıyorsunuz. Ben öyle yaptım. 360 günlük plan satın alıp yeniden yatırımı kapatmanız gerekiyor. Bu ok sağ açık olacak. Bunu kapattığınızda 100 dolarınız minimum olduğu takdirde arkadaşlar taahhüt deyip buraya yatırım yapacaksınız. Bir yıl boyunca her gün %3.5 kazandıracak bu size arkadaşlar. Burada başka ne söyleyebilirim? Ana sayfaya geliyorsunuz. Piyango çekilişi var. Bakın yukarıda sağda. Çark çeviriyorsunuz dostlarım buradan. Ben akşam saatlerinde yaptığım için şu anda hata verir. Akşamleyin bir daha yapacağım. 2 ya da 3 sefer bana buradan 1 dolar çıktı. Bildiğiniz çekilebilir bakiyenize yansıyor. Şanslıysanız eğer buradan sign in diyorsunuz. Günlük 24 saatte bir çeviriyorsunuz. Bakın olasılıklardan bahsetmiş. 1 USDT olasılığı %30'muş. İyi şanslar olasılığı %35'miş. Buradan 5 pad token, 3 USDT, 15 pad, 2000 USDT çıkma olasılığı %0,5'miş. Olasılıklardan da bahsediyor buradan. Yani 1 dolar çıkıyor dostlarım. En azından haftada yani ben buraya başlayalı bir hafta oldu. Yani bana bir 3 sefer falan 1 USDT çıktı. Bu kısım böyle. Piyango çekilişinden çark çevirip o kazancınızı alın. Bakın 58.95 sente çıktı. Dostlarım bu sistem gayet güzel bir şekilde ilerliyor. İnşallah daha da uzun soluklu olur. Dediğim gibi dostlar ben yatırım yaptım. Daha da yatırım yapacağım. Bu sistemi ve Catly'yi tanıtmaya devam edeceğim arkadaşlar. Ve daha iyi ona benzer sistemler buldukça da sizinle paylaşacağım. Sizden ricam beğenin, destek olun arkadaşlar. İşten geldim, yorgun argın video çekiyoruz. Destek olursanız, beğenirseniz çok sevinirim. Başka ne söyleyebilirim? Burada Telegram kanallarına da girebilirsiniz. Oradan Türkçe dil desteği yeni geldi. İlaveten dostlar bakın burada şarj et kısmına bastığınızda yatırım yapmak isterseniz eğer şarj et kısmında BSC ağı yeni eklendi dostlar. TRC ağından diyelim ki siz BEP20'den para çekeceksiniz. Bakın şarj kısmında minimum 100 dolarlık stake edebiliyorsunuz zaten.
Yani minimum 100 dolarlık bir yatırımla stake'e devam edebiliyorsunuz. Bakın diyelim ki burada birikti varlık kısmına bastınız dostlar. Varlık kısmına bastınız. Çekil kısmını var. Çek var. Çeke bastınız. Siz buradan BSC ağı yatırımda da çekimde de eklendi. BEP20'den çekim yaparsanız, bakın TRC'den yaparsanız bir 20 sent daha fazla fee ödersiniz. BEP20 ile aracılığıyla çekim yaparsanız 80 centlik bir fee ücreti ödersiniz. Denge benim şu anda pad tokenler de duruyor arkadaşlar. Bakayım. İnşallah bu pad token daha da yükseldiği zaman arkadaşlar buraya yatırmış olduğunuz para 2-3 katına falan da çıkabilir. Dediğim gibi 15 centlerden buralara gelmiş. Ben daha en azından bir 200 dolar daha yatırmayı düşünüyorum. Allah nasip ederse. Benim tercihim arkadaşlar bu. Ben risk almayı göze aldım. Kaybetmeyi de göze aldım. Kendi şahsi paramla yapıyorum. Dişimden tırnağımdan arttırdığım paralarla yatırım yapıyorum arkadaşlar. Yani kendimi risk atmadığım hiçbir sistemi de sizlerle paylaşmıyorum. Sizlere de zaten uyarımı yapıyorum. Risk almayı seven bir yapınız yoksa girmeyin. Eğer ben risk almayı seviyorum çünkü inanıyorum, güveniyorum. İnşallah uzun vadeli olur. Zaten bir ayın sonunda ana paranızı çıkartıyorsunuz dostlar. Bu benim fikrim. Yarın ne olacağını yine bilemem arkadaşlar. Ya eğer ki bu tarz sistemleri seviyorsanız, arayış içerisindeyseniz, değerlendirmek istiyorsanız siz bilirsiniz arkadaşlar. Değerlendirebilirsiniz. Herkesin kendi fikri, kendi kararıdır. Kar da sizin, zarar da sizin arkadaşlar. Aynı bende olduğu gibi. Zamanında ben de çok yanlışlar yaptım, çok paralar kaybettim. Ama Allah'a şükür yani şu anda iyi gidiyoruz. Catly'de de güzel kazançlar elde ediyorum. 2-3 gün sonra stake bitecek. Bir daha stake'e koyacağım arkadaşlar. Bakalım inşallah uzun soluklu kazanç sağlarız. Dediğim gibi buradan tekrardan bir geçeyim arkadaşlar. Aşağı bıraktığım linkten kaydınız oluyorsunuz. 3 gün geçerli 100 USDT'lik bir kayıt bonusu alıyorsunuz. Daha sonradan buradan devam etmek istediğiniz zaman 3 günlük sürede size 100 USDT'lik bir bonus verecek. Onu 3 günlük bir taahhüde koyuyorsunuz. Daha fazlasına yaptırmıyor. 3.60 USDT kazanıyorsunuz. Günlük ana sayfadan girip günlük çark çevirme var. Piyango çekilişi. Oradan çarkınızı çevirip sign in deyip her gün çarkı çevirerek oradan da ekstra kazanç sağlıyorsunuz. Günlük harvest etmek için burada el kısmı var ana sayfada toplanacak. Ne kadarlık bir yatırım yaptıysanız arkadaşlar, ben 360 günlük %3.5'luk bir yatırım yaptım. 3,5 dolarlık pad tokenim buraya geliyor. Topluyorum. Daha sonradan şimşek kısmına bastığınızda arkadaşlar buradan %5'lik bir fee kesinti karşılığında pad tokenlerinizi USDT'ye çeviriyorsunuz. Minimum 100 USDT yatırmanız gerekiyor 3 günün sonunda eğer kazanç sağlamak istiyorsanız. Minimum çekim işlemi arkadaşlar 10 USDT. Onun haricinde Şarj et kısmından para yatırım işlemini yapıyorsunuz arkadaşlar. Ben MXC borsasından yaptım. Binance'ten de yapabilirsiniz. BEP20'den yatırabilirsiniz Binance'te. Çekim yaparken de dostlarım BEP20 ağından çekin çünkü 20 sent daha az fee alıyor. Sistem bu şekilde arkadaşlar. Beğenip kanalıma abone olursanız çok sevinirim, sevinirim dostlarım. Hepinize iyi günler, bol kazançlar.